Merhaba.
Merhabalar.
Bu akşam İlkışık Eğitim takımının defans oyuncularından defansın bel kemiği Hakan İnel'le birlikteyiz. Maçın başından sonuna kadar üstün oyununuzu devam ettirerek farklı bir galibiyet aldınız. Defansta da başarılı bir oyun çıkardınız. Özellikle hücum hattınızdaki Özgür, Ömer ve Metin'in üstün performansı bu üç oyuncu 14 gol kazandırdı size. Neler söylemek istersiniz maçla ilgili?
Geçen sene bu güzel organizasyona geç katılmıştık. Uzun süre maç ettik. Arayı kapatmak için çok maç ettik ama 9. bitirdik. Playoff'lara kalamadık. Bu sene erken başladık. İlk maçımız tabii ki tatilin dönüşünden dolayı 6-6 beraberlik aldık. Bu ikinci maçımız takım kondisyon olarak hem de birbirine uyum olarak daha da güzel oldu. Kalecimiz Gürhan olsun, defansımız 3 gol yedi. Herkes emeğine sağlık. Orta sahada Serkan'ımız, kaptanımız, Metin'imiz canavar gibi çalıştı. İleride Ömer ve Özgür'e canı gönülden teşekkür ediyorum. Bundan sonraki maçlarda takım daha üst düzeyde, daha ileri olacak. Bu sene kesinlikle geçen senenin acısını çıkartıp playoff'lara kalacağımızın güvencesi altında diğer ileriki maçlarımıza bakıyoruz. Organizasyon düzenleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Samsun ayağında ilgilenen Çağrı kardeşime de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Başarılar.